Arkadaşlar selamlar, yeni bir Farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Farming Simulator'da roleplay oynuyoruz ve e, inşallah arkadaşlar görüyorsunuz benzin bidonlarını aldım, gübreler, şeyler, ne tohumlar derken e, bugün <laughs> ekim yapacağız ve buraya bir tane gübre düşmüş. E, bu elemanlar da burada böyle takılı kalmışlardır. Şunu da atalım arkadaşlar arkamıza. Şöyle gel bakayım. E, normal düşmez mi? Ne oldu, bunlar düşmüş ya, Allah Allah. Neyse devam arkadaşlar. Şöyle <laughs> götürelim, arkadaki şeylere bakar mısın ya, çok güzel. Hadi bakayım siz ne, niye durdunuz siz ya? Allah Allah. Niye duruyorlar ki? Benden, benim kolizyonum büyük olabilir arkadaşlar, o yüzden. Hadi bakayım. Hadi bakayım, ilerleyin koçlarım, hadi. Hadi. Arkadaşlar bir videoyu beğeni atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Ee, bunlar ne, nereden kardeşim? Hadi senize ya. Neyse ben de şöyle dönelim. Aynen böyle dönelim. Biraz karanlık olabilir arkadaşlar. Çünkü Kasım ayındayız ve ekim yapmamız gerekiyor. Buğday ekimimiz, ekmemiz gerekiyor daha doğrusu. Ee, şöyle gelelim bakalım. Tamam. Şimdi hocam. Öncelikle bir e, traktörlerimizi yıkayalım mı? Gel buraya. Abi çok pislendi traktörler. Yine temiz, pislenecek ama şöyle bir ufaktan bir göz gezdirelim arkadaşlar. Şöyle yıkayalım New Holland'ımızı. Oh, bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Hadi kardeşim, hadi kardeşim, yıka kardeşim. Şöyle. Hadi, hadi. yüzde otuz olmuş. Tamam, çok güzel, çok güzel. Bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle ben askerliğimin neredeyse e, sonlarına <laughs> gelmiş bulunacağım arkadaşlar. Tam emin değilim ama böyle dört beş ay biter diye umut ediyorum bu videoyu izlediğinizde. İnşallah yanlış düşünmüyorumdur. Şöyle gel bakayım. Tamam. kırk üç kaldı. Şunu da yıkayalım. Bu arada e, Ekim'i altmış altmış altı ile yapacağım. Case'imiz birazcık uyusun, rahat etsin. Hatta şu kapaklarını, camlarını falan da örtelim de kenara koyalım arkadaşlar biz bu traktörü. Şöyle gel bakayım. Haydi bakayım. Yine lazım olur e, mu bilmiyorum ama olabilir belki ya, belli olmaz. Şöyle şu arka kapağını da örtelim arkadaşlar. Şöyle haydi bakayım. Şöyle gel bakayım. Şu neredeydi onun, bunun garajı? Şurada bir yerdeydi değil mi? Heh, şuraya da çarpmayalım da aman. Aman. Hadi bakayım. Şuradan da sola dönce, döneceğiz. Şuraya park edeceğiz. Aynen öyle. Aynen öyle. İnşallah müzeri çeker. <laughs> altmış altmış altı bunu boşuna böyle park etmemiş oluruz. E, bu sezonluk case'in işi bitti arkadaşlar. Bu arada e, yonca işi yapamayacağım. Çünkü Allah speed açık kalmış lan. E, yonca işi yapamayacağım çünkü arkadaşlar hemen söylüyorum sebebini. Dur şunu bir şey yapmadan önce bir mazotunu fullleyelim. Allah dur, yanlış oldu. Heh, şunu ver. Mazotunu fullleyelim şöyle. Gel bakayım. Şöyle, şunu şöyle koyalım. Oh, afiyet olsun aslanım, afiyet olsun. Sebebini söyledim mi ben? Söylemedim mi? Büyük ihtimalle. Ee, sebebini hemen söylüyorum.
Çünkü arkadaşlar çok karanlık. Biz bu işleri bitirene kadar büyük ihtimalle akşam beş falan olur. Ee, ekim yapacağız falan filan derken işte. Öncelikle bir poh çekelim. Ee, neredesin kardeşim? Neredesin? Bizim altmış altmış altımız nerede ya? Heh, buradaymış, tamam. Arkasına bir tane romuk alalım arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım. Aa, bu da ötüyor. Buna bir mazot almamız gerekecek arkadaşlar. Büyük romuğumuz yeter herhalde ya o poh yerine. Değil mi? Arkadaşlar gideceğim. Şu ilerideki tarlaya boşaltacağım pohları. Biraz kurusun oralarda. E, açıklığa boşaltalım. Şöyle gel bakayım. altmış altmış altı gel. Gel kardeşim gel. Şöyle gelelim. Buradan böyle dönelim. Hadi kardeşim yavaş da yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam. Bir dakika şimdi hocam. Ben bunu nasıl park etsem rahat rahat bir şekilde boşaltabilirim bu pohları. Şöyle gel bakayım geri. Daha ekim yapmamız gerekecek. Kasım saat bir. Oho. Ki zaten yonca balyası almıştık arkadaşlar. O yüzden fazla dert etmiyorum şu anda. Şuna bir mazot alabilir miyiz hocam? Ben şurada bir mazot almak için şuraya bir park edeyim şunu. Kepçenin oraya. Gel bakayım geri. Gel geri. Gel geri. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel az ileri gel. Tam olmadı. Kolları takmamız gerekiyor. Gel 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 gel. Gel gel. Tamam. Çok güzel. Sen burada bir dur. Bir dur. Ben sana mazot getireceğim şimdi hocam. Burada vardı. Bunu içeri mi atmışız? Şöyle şundan bir tane alalım. Bu da fullmüş. Tamam. Çok güzel. Bunu da fullleyelim hemen şöyle. Neredesin kardeşim? Nereye koymuştuk seni? Heh, gel buraya. Mazot yeri neredesin? Yukarıda mı? Yukarı koyalım. Heh. Hop tamam. Dol bak şurada mazot yeri. Güzel. Hadi bakayım. Fullendi tamam. Hocam. Şöyle kaldırdık mı kepçeyi? Alıp bir şey daha kaldıralım. Bunun şey sıkıntı birazcık. Hop tamam. Şimdi. Şimdi pohlarımızı yükleyebiliriz arkadaşlar. Hop gel geri. Gel geri gel gel gel. Hop. Haydi bakayım. Oy ne ön kaldırıyorsun lan sen öyle. Anam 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 anam. Sakin ol, relax. Relax. Şöyle pohları boşaltacağım ama. Heh tamam. Çok güzeliz lan. Abi. Şimdi ben bu romu yıkamazsam büyük ihtimalle bana dersiniz ki ulan poh yıkadın, roleplay oynuyorsun. Ne biçim roleplay oynuyorsun dersiniz. O yüzden ben bunun yıkamadan e, bırakmayayım ki zamanda Ragnar abim de yaşadı bunu. Gel bakayım yere. Elleri. İç kameradan deneyelim mi biraz? İç kameradan deneyelim hadi. Hadi bakayım gel. Hop tamam. Şöyle kaldır kardeşim. Kaldır az daha. Gel geri. Abi çok sallandırıyor ya. Lan dur, iç kameradan deniyorduk değil mi? Unutmuşum. Hah şöyle. Allah yere döktük yarısını ya. Ana. İç kameradan dedik yere döktük. Çaktırmayın. Orayı çaktırmıyoruz arkadaşlar. Zaten siz çaktırırsanız siz sıkıntı çıkar yani. Ee, yani e, ben askerim, haberiniz, haberiniz olsun arkadaşlar. Yani askerim ha. Bir düğmem altı aydan başlıyor ha, haberiniz olsun arkadaşlar. Abi yarısından çoğunu yere dökmüş ya bu eleman. Şöyle boşalt bakayım. Hop tamam. Yerleri. Kaç kepçelik alacağız buradan?
dokuz yüz beş ise bir on beş. Allah ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Ya ya oyun çok sıkıntılı bir oyunsun ya. Vallahi bak çok sıkıntılı bir oyunsun. Bir şey demek istemiyorum ama. Bir şey demek istemiyorum. Hop şöyle gel bakayım. Şunu al. Kaldır kardeşim. Oy ne ön kaldırıyor lan sen. Ne biçim bir insansın lan sen böyle. Gel yere. Boşalt kardeşim. Tamam gel yere. Arkadaşlar hala videoyu beğeni atmadıysanız hemen iki dakika atar mısınız? Teşekkür ederim. Oy yavaş lan. Aa bak çok fazla kaldırınca kafayı yiyor. Şey kepçe. O yüzden fazla kaldırmamamız gerekiyor. Bak boşaltırken de kafayı yedi ve disko disko yaptı. Disko, disko, disko. Ben evet evet diğer tarafa döneceğim. Diğer tarafa. Döner mi? Döner mi? Dönerse senindir. Dönmedi. Tamam. Kepçeyle de vurmuş olduk arkadaşlar. Güzel. Şöyle gel bakayım. Şuradakileri de alalım hemen. Kaldır kardeşim. Bu arada bir, bir ay mı uyuduk? Kaç ay uyuduk bilmiyorum ama inekler ne süt verdi ne de yemlerini fazla yedi arkadaşlar. Yani on bin litre kadar bile yem yemedi. O yüzden yani yonca yapmamaya karar verdim biraz da. Çünkü hani gerek yok. Allah ne oluyor ya? Hocam kepçe ne yapıyorsun ya? Kendine gelir misin lütfen ya? Az bir şey kendine gel ya. Sana yazıklar olsun ya. Neyse bir şey demiyorum. Şöyle gel bakayım, boşaltalım şöyle. Hop güzel. Gel ileri. Gel geri. Makul kaderime yok teselli. Kimi seveyim kimi bu denli. Konuşuyor olduk senli benli işte o karanlık. Bak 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 ne güzel. Ne güzel koyuyoruz ya. Dur. Böyle kır böyle kır böyle kır. Abi benim canım niye şu an çok çay istedi ya? Arkadaşlar çok fena çay istedim. Sebebini bilmiyorum. Şöyle gel bakayım boşalt. Hop gel ileri. İndir kardeşim. İndir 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 indir. Hop kaldır kardeş. Bak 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 bak. Baba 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 baba. Haluk gibi oldum ya. Baba baba deyip duruyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ama ne yapayım arkadaşlar? Ne yapabilirim yani? Bana söyleyin ne yapabilirim? Bu bölüm full altmış altmış altıyı çalıştıracağım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Full. K S hiç işi vermeyeceğim. Gel geri. Boşalt boşalt boşalt. Tamam gel ileri. Gel geri az daha. Az daha gel. Allah belanı vermeye ya. Şöyle az daha geri gel. Gel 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 gel. Az daha geri gel. Tamam. Aa niye almadı bu? Fullenmedi arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum. Bir sebebi yok diye giriş yaparsam şarkıya büyük ihtimalle beni şey yaparsınız, taşlarsınız. O yüzden e, yapmıyorum öyle şeyler. E, saygılar hocam. Saygılar. Taşlamayın beni. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Al kardeşim bunları. Hemen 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 bitiriyor. Hemen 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 bitiyor. Hemen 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 bitiriyor. Bitiyor. Bitiyor. Bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Az kaldı. Ha, az kaldı. Az kaldı. Aha. Aynen.
Babamın az kaldı dediği iş, yemin ediyorum bu ya. Şöyle gel bakayım. Az daha şöyle yap. beş dakikalık iş, beş dakikalık iş dediği iş bu büyük ihtimalle arkadaşlar babalarımızın. Ee, evet öyle olduğunu düşünüyorum ben. Gel bakayım geri. Gel ileri. Şöyle yapalım. Boşalt. Abi hala alıyor. Tö- tövbe estağfurullah. Kaç kepçe atacağım da. Kaç kepçe atayım da. Tövbe tövbe. Az daha gel. Az sollu gel. Sollu gel. Aha vallahi aldık. Çok güzel. Şurada da ufak bir şey kalmıştı. Onu da alalım arkadaşlar. Sallana sallana gidiyoruz ama olsun. Hop tamam. Dur lan, al şunları. Lan alsana şunları. Allahu Ekber. Arşa çıktım arkadaşlar. Allahu Ekber. Abi ne oluyor ya? Traktörün kaldırıp duruyor. Şöyle gel bakayım, boşaltalım şunu. Tamam yeter arkadaşlar. Orada ufak bir şey kaldı. Onu da artık elimizde şey. Şimdi Celal Şengör müydü neydi bir tane <laughs> hocamız şey yiyordu ya, poh yiyordu ya. <laughs> Ona veririz artık. Gel yere. Hop tamam. Bak. Bak görüyor musun? Tam uyumlu oldular bak. Tam uyumlu oldular abi. Biz galiba bu işi biliyoruz ya. Dur lan önümüze bakalım, <laughs> şimdi çarpacağız. Burada trafik vardı az önce. Ne oldu? Bitti mi trafik? Bitti mi denize akıl dalışlar? Fayda etmez artık o bakışlar. Aa şu arabayı beklerim. O beni bekliyor. Ben onu bekliyorum. Şaka gibi ya. Şuradan dönelim bakalım. Değdirme abi, değdirme. Şimdi benim bunu açıklığa bırakmam lazım ve traktör şu an yemiyor. Ben inadına o viteste gitmeye çalışıyorum. Biraz sıkıntılı hocam. Şimdi burası güneş görüyordur değil mi? Aynen. Ben şöyle şu kenara tohumu koyayım. Yani şey ee, kuruması için arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Şöyle yapalım. Boşalt kardeşim. Boşalt boşalt boşalt. Değmiyor değil mi? Bakın tam mı değecek bakayım, değmeyecek mi? Bence değmeyecek hocam. Boşalt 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 boşalt. Gel ileri az bir şey. Az bir şey ileri gel. Boşalt boşalt. Oh mis mis mis. Çok güzeliz be. Vallahi çok güzeliz. Bak bak tam oldu bak bak. Ya abi kepçe dediğim böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Diğer kepçeler bokumu yemiş. Yani halt yemiş, pardon özür dilerim. Şöyle gel bakayım az ileri. Az ileri gel. Az ileri gel. Az geri kaptır kaptır kaptır. Tamam. Güzel. Let's go hocam. Let's go let's go let's go. Bu inerken de biz gidelim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ekim yapacağız. Bunu bir yıkayalım arkadaşlar, romumuzu, kepçemizi de yıkayalım. Bak bir tane de buraya gübre, gübre mi lan bu? Gübre herhalde arkadaşlar. Bir paket gübre ne kadar biliyor musunuz siz? Gitti paracıklarım. Bütün paracıklarım gitti arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Şimdi hocam öncelikle bir şuraya gelelim. Ee, heh, tamam geldik. Bu ne ya? Niye burada yansıma gibi bir şey var ya? Bu nedir hocam? Tentemden mi vuruyor? Şöyle bir kepçemizi indirelim arkadaşlar. Şöyle az bir şey. Tamam. Kepçemizi de orada yıkarız. Gel şöyle. Oh Özkan Romuk. Bu da paylaşımda arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle gel bakayım. Yıka yıka yıka. Dur. Dur. Dur lan.
Şunları sökelim arkadaşlar. Tahta ilavesini sökemiyoruz herhalde. Sökemiyormuşuz. Tamam, içerisini yıkayalım şöyle. Gel bakayım. Oh mis gibi mis mis. Yıka yıka yıka. Arkadaşlar görüyorsunuz çok titiz bir insanımdır. Ee, evet. O yüzden şey yapmayın yani. Şimdi kepçeyi de yıkayalım az bir şey. Oha yüzde yüz kirlenmiş. Yuh ne ara kirlendin o kadar koçum. Yıka yıka iç tarafını yıka. Oh. Ha bunların ikisi farklı şey. Tamam, biri arkadaşlar kepçe eklentisi, biri de kepçe olduğu için hani farklı şeyler oluyor. Bunlar farklı yani. Yıka yıka yıka. Oh. altmış. E, bunu da yıkıyoruz. Allah'ım her tarafı yıkıyoruz. Tövbe tövbe. otuz kaldı. Şöyle bir tutalım arkadaşlar. Bu sıfıra insin. Ondan sonra bakalım keyfimize. Şöyle gel bakayım. yüzde sıfır tamam. yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş. Oo çok hızlı iniyor bak bu. Bunu hızlı yıkıyoruz arkadaşlar. Yıka yıka yıka. Oh. Kardeşim tertemiz olduk be. Şimdi geri pisletmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Falan diyormuşum. Yok yok pisletmeyeceğim. Niye yıkanmıyor la bu? Max bu kadar mı? Yok değil. Şöyle gel bakayım. Yıka yıka sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi gel bakayım geri. Şunu az bir şey kaldıralım da şey yapmasın. Sıkıntı çıkartmasın arkadaşlar. Bunu bir geri geri şey yapalım. Park edelim yanaş. Aa orada ağaç mı varmış lan? Tüh. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Benim Romum öyle şeyler alışkın alışkın. Siz bilmezsiniz. Şöyle şuradan tam kırarsak şöyle. Az ileri git. Bak. Romu şey olsam, e, ikinci Romu taksam arkama bu kadar iyi yanaşamam ha. Abi değmiyor ama ya. Yalan konuşma işte. Kolizyon nerede var da değiyor gibi davranıyorsun ya. Allah Allah. Tamam çıkart. Tamam. Güzel. Let's go. Şu kepçeyi de boşaltalım arkadaşlar. Sonra bir e, mibzeri ta-, mibzerimizi takalım. Aynen. E, gübre mübre derken işte bakalım keyfimiz arkadaşlar. Bitecek e, bu ekim videosu da. Gel bakayım geri. Bu arada tarla olarak şu ilerideki mısır tarlasını ekeceğim. Haberiniz ola. Şöyle gel geri gel gel gel. Gel tamam. Çıkart kardeşim. Şöyle indirelim. Şöyle çıkartalım. Tamam. Çok güzel. Hadi bakayım. Gel mibzerimizi takalım hocam. Şöyle girer mi? Girmez. Çünkü neden? Çünkü bunun manevrası yok hocam. Evet manevrası yok. Sebebini bilmiyorum ama manevrası yok. Gel geri. Gel geri. Gel geri. Gel geri. Hop tamam. Bu arada irten mibzerim şaka mı? Mibzerimin güzelliği şaka mı falan diyormuşum şimdi. Böyle başlıyoruz sabahtan akşama kadar bunlarla takılmaya. Ragnar gibi olduk iyice ya. Şöyle gel bakayım. Tamam buradan da çıkar herhalde canım. Çıktı. Hocam indirelim şöyle.
İndireyim. Hatta dur tam arkasına yanaşayım da şey olsun. Bir dakika. Gel az daha ileri. Gel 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 gel. Kırmızı kırmızı yakıştı. Ha, ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle indirelim bakalım. Mibzerimizi. Tamam. Dur. Az daha gel. Az daha gel. Az daha gel. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Öncelikle şuradaki gübre mi bu? Ne bu? Suni gübre değil mi? Allah dur. Güç modu açık olmayınca arkadaşlar fırlatıyor ara sıra böyle. Şöyle bir gübremizi böyle yırtalım. Şöyle dökelim arkadaşlar. Oo. Aha, ne ara aldın lan? Yuh. Bu kadar az mıydı bu? Tamam. Şimdi sırada bunlar var. Şu mazotları aslında indirmek lazım ama şimdi lazım olur şeylerde, tarlalarda, marlalarda alırız, kullanırız. Heh, tamam. Şunu da boşalt. Boşalt, boşalt, boşalt. Oh mis. yüz. Allah. Lan nereye atıyorsun? Tövbe estağfurullah. Tamam. Fazla da boşaltmaya gerek yok ya. Azalırsa isteriz arkadaşlar. Dök kardeşim. Dök. Tamam, güzel. Üçer paket koysak şimdilik yeter herhalde. Aynen aynen. Üçer paket koysak yeter herhalde. Zaten pat pat burada. Her türlü gelir alırız bunu. Mazot falan da var zaten içinde. Mazot azalsa da çok güzel olur. Tamam. Güzel hocam. Let's go. Kaldır kardeşim. Buğday ekiyoruz değil mi? Bakalım hemen ne ekiyoruz. Gerçi bu ayda sadece buğday ekiliyor herhalde. Çim ekiliyor. Yo, çim ekilmiyor mu? Çim, çim mi lan bu? Yo, yağ tohumuymuş. Abi çim bile ekilmiyor. Öyle bir aydayız şu anda ya. Yağ tohumu <laughs> ekebiliriz arkadaşlar. Olabilir belki. Ee, ve de buğday ekebiliyoruz. Bence buğday ekmeliyiz. Şöyle gel bakayım. Yağ tohumunu hep hasatladığımız için arkadaşlar. Hop, arkadan, karşıdan da şey geliyor ama olsun. Tamam geç hadi geç. Tamam. Oo, buradaki dallar bana çok engel oluyor ya. Şunları budamak lazım da işte. Yuh, küçücük dalı kesmek için o kadar uğraştın mı sen az önce ya? Aa, bu da aslında şey gibi ya, hani tarlana koyun sürüsü falan girer ya, böyle çobanlar bilerek getirir tarlandan bir şey yesinler diye. Sen de odun falan koyarsın. Onun gibi bir şey olmuş ha. Güzel olmuş, güzel. Tamam, beğendim. Şöyle gel bakayım. Böyle girelim arkadaşlar. Şöyle. Aynen böyle gireyim. G P S'li mi? Yo, G P S'e gerek yok ya. Abi bu ne biçim tarla? Baksana zikzak yapıyor ya. Allah Allah. Ne biçim tarla? Gerçi orası farklı bir tarla mı? Neyse ekerek göreceğiz arkadaşlar. Gel yere. Şöyle çalıştıralım üzerimize. Gel yere. İndir kardeşim. Let's go. Ekimimiz başladı arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle gelelim bakalım. Şuradan şöyle dönelim. Abi şu yansıyan ne, ben onu anlamadım hala. Tentemden mi yansıyor? Neyden yansıyor? Aa, burası da mı bizimmiş? Evet, burası da bizimmiş. Çok değişik. Garip geldi bana buralar. Evet babam bizlere bak, bizlere bak. Tamam, sıkıntı yok. Let's go, ekimimiz başladı arkadaşlar. Kasım ayındayız. Mükemmel bir ekim olacak inşallah. Ee, şöyle gel bakayım. Bu arada e, ilaç ve gübre için arkadaşlar bir tane traktör kiralamam gerekiyor. Ee, yonca balyası satın aldığım abi.
Biraz bize girdi ama olsun. Ee, bir tane traktörü varmış ince teker. Böyle gübre mübre atıyormuş. Dedi al kullan dedi. Parasını ne kadar istiyorsan ver dedi işte arkadaşlar. Öyle. Abi bizim tohumlar daha bir sıra gitmeden bitti lan. Bu nasıl iş? Abi bizim bir yeni tohumlar almak için biraz para harcamamız lazım arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Şöyle bir indirelim şöyle mibzerimizi. Let's go. Bas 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 bas. Bas kardeşim. Bas kardeşim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu silaj bize çok gelecek. Büyük ihtimalle onları da satabiliriz arkadaşlar. Ee, belli olmaz tabi. Belki de şey yapabiliriz. Tam emin değilim. Farklı bir e, işlemle gelip yani farklı bir, neyse onu söylemeyeceğim. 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 Öyle kalsın arkadaşlar o şey silajlar. Tamam. Gel bakayım kardeşim. Şöyle geldik, tamam. Kaldır kardeşim üzere. Gel geri, gel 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 gel. Gel. Abi nereye çarptık ya abi, önüme geleni çarpıyoruz. Bu nasıl iş ya? Ben bunu anlamadım hocam. Şöyle girsek nasıl olur? Şöyle girsek. Tamam, gel bakayım. Böyle girelim arkadaşlar. Aynen böyle girelim. Tamam, çok güzeliz. Çok güzeliz. Abi ekim yaptığım yeri görmüyorum. Şaka mı? Benim bu oynayışım şaka mı? Falan. Abi of of, ben böyle bir insan değildim. Ne oldu bana ya? Ne oldu bana arkadaşlar? Bana kim ne yaptı acaba? Gel yere. Gel yere, gel gel gel. Gel yere. Şöyle gel bakayım. Tamam. Az daha gel yere. Buğday ekiyoruz. Buğday. Şöyle tamam. Bir fotoğraf çektim de arkadaşlar mibzerle ilgili. Büyük ihtimalle kapak fotoğrafı olacak burası. Haberiniz ola. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Şöyle hadi bakayım. Abi mibzer acaba küçük mü? Şimdi o yirmi ikili mibzer alsaydık. Neydi o? yirmi ikili. Ne mibzer? Özkan, yo Özkan neydi o? Neydi lan o? Unuttum lan, ismi neydi onun, bakacağım. Bakacağım, merak ettim, bakacağım. Mibzerler. Özduman, Özduman, Özkan diyorum ya. Özduman arkadaşlar. Özduman yirmi ikili alsak daha mı büyük olurdu acaba diye düşünüyorum. Ee, bilmiyorum, bakarız. Artık ileride onu da bir hal çaresine bakarız. Şöyle gel bakayım. Ekimimiz devam ediyor. Niye mısır ekmiyorum? Çünkü mısır ayında değiliz arkadaşlar. Niye ekmiyorum diye soramazsınız yani. Mısır ayında değiliz yani arkadaşlar. Lütfen. Gel bakayım. Gel bakayım. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Evet, tohum da bitiyor. Gübre de bitiyor arkadaşlar. Birer paket kaldı neredeyse. Ee, gerçi gübre biraz az yiyor arkadaşlar. Aslında bu gübre olayını azıcık daha açsak ama para gider değil mi? Çok para gider. Düşünsenize dört beş dönüm şey dört beş diyorum pardon. yirmi otuz dönüm yer ekiyorsunuz. Gübre bir harcayacağını iki harcıyor. Yani on bin lira vereceksiniz yirmi bin lira veriyor. Gübre ooo maşallah. Neyse gel kardeşim, ben ekmeğe devam edeyim. Ben, ben o tarz o tarz düğüme bakmıyorum ben. Şöyle gel bakayım kardeşim. Böyle sürmeye devam edelim. Arkadaşlar. Oo, ben görmüyorum ekranı. Siz nasıl göreceksiniz acaba diye düşünüyorum şu anda ama bir şey olmaz herhalde ya. Aynen bir şey olmaz. Gel yere. O yüzden zaten yonca ekimini şey yaptım da işte.
Yani değerimi bilmiyorsunuz arkadaşlar siz benim. Ağlayacağım şimdi, bir beğeni bile atmamışsınızdır daha videoya. Emin değilim ama öyledir yani, eminim ki. Emin değilim ama eminim ki öyledir. Vay be. Yeni mi çıktı bu? Hocam ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Ee, buradan böyle gidelim. Burayı yan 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 yapacağız. Burasını sonra kalanını da düz yaparız arkadaşlar. Şöyle yan yan süreyim ben şurayı. Şöyle gel bakayım. İndir kardeşim bizleri. Tamam. Ama ondan önce bir pat patı mı getirseydik acaba? Neyse ya. Şurayı bir sürelim de ondan sonra bakarız. Sürelim mi? Ekelim, özür dilerim arkadaşlar. Şöyle gel. Böyle ekim mi, ekimle şey mibzerle böyle dönüşler yapabilir misiniz arkadaşlar gerçekte? Ben yapabiliyorum <laughs> oyunda olduğum için. Şöyle şuradan da şöyle dümdüz gidelim. Tamam. Bir tur daha geri geleceğim. Aynı şekilde gideceğim. Gel yere. Çünkü şurası boşluklu kaldı arkadaşlar. Orayı arayı istemiyorum. Boşluk kalsın istemiyorum lan tarlamda. Hayırdır ya. Let's go. Şurayı da şöyle yaptık. Kalanını düz yaparız. Kaldır kardeşim. Gel yere. Gel yere. Abi şu şeyde sırayı da gidelim. Şu sırayı da ekelim. Ondan sonra ben pat patı getireyim. Yoksa harbi diyorum sıkıntı durumlar hocam. Şöyle gel bakayım. Diğer sıraya girerken getireyim değil mi? Aynen öyle yapalım. Çünkü daha yirmi litre var. Daha da gider yani bu. Şöyle gel bakayım. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Tamam dur kardeşim. Pat pat neredesin? Gel. Abi ne oldu lan? Heh tamam. Bas. Bas. Tamam çok güzel. Mazot falan da götürüyoruz. Abi bütün her şeyi götürüyoruz şaka gibi ya. Hop şöyle gel bakayım. Allah Allah Allah, her taraf sallanıyor, tövbe tövbe. İyi düşmüyor lan bunlar. Ben şoförüm biraz da tabii arkadaşlar. Bu arada ben onları düzenli bir şekilde dizecektim. Ondan sonra bütün yarısını yaptıktan sonra döktüm yanlışlıkla hepsini. O yüzden ben de öyle devam ettim arkadaşlar. Nasıl ama? Şöyle bir daha fotoğraf çekmek istiyorum. Arkadaşlar hiç uğraşmayacağım. R'ye basacağım. Şöyle alsın alabildiğini. Ne varsa alsın ya. Aynen şu anda gübreyi alıyor. Tamam yeter artık. Tohum al. Tohum al artık. Artık tohum al. Abi bütün gübreyi bitirdin, artık tohum al. Aa, bu nasıl iş hocam ya? Ben nereye gübre atacağım şimdi? Tarlalarımın neresine gübre atacağım? Bir tur daha gübre. Zaten arkadaşlar bunun yetmeyeceği net yani. Bu sadece bu tarlaya yetecek. Ben bir yirmi milyar falan daha harcarım büyük ihtimalle. yirmi yirmi beş milyar. Şey için e, toplamda maliyet yani ekim maliyeti. Maliyatı aynen maliyatı. Şöyle gel bakayım. Az yeri gel. Şurayı tam alamadık. Hop gel ileri. Tamam. Buraları güzelce böyle foşur foşur ekiyoruz arkadaşlar. Foşur foşur ekiyoruz. Buğdaydan inşallah parayı buluruz. Ama benim aklıma mısır takıldı arkadaşlar. Bakayım biz ne zaman hasat yapacağız. Mısır'a ne zaman geçeceğiz. Buğdayı ne yapıyoruz? Kasım'da. Aa bura bak bak bak. Mayıs'ta Nisan'da ekebiliyormuşuz.
Üzdü hocam. Ne diyeyim, üzdü. Arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Oha bu ne lan? Hem ekiliyor hem hasat ediliyor. Tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar hemen söylüyorum size ne yapacağımızı. Ee, mısır ekmek için iki tarlamızı bırakıyoruz. Mısır ekimini bir dahaki sezon Nisan gibi yani yonca biçerken yapacağız arkadaşlar. Ee, o yüzden iki üç tarlamızı mısıra bırakacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şunu. Allah ne oluyor? Arşa bakıyorum. Tövbe tövbe gel buraya. Aha batacak lan. Batma lan. Batma. Eşyol eşek. doksan üç derece mi? Yuh. Arkadaşlar şu anda şey e, pat pat doksan üç derece. Ne münasebe o. Bu da doksan iki dereceymiş. Allah Allah niye o kadar fazla ya? Sebebi nedir ki hocam? Sebebi neydi ki? Şöyle gel bakayım. Kaptıralım. Şöyle ekimimize devam edelim arkadaşlar. Bas kardeşim. Bu, bu ya, ya galiba biz ekim işini de biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bak kendimi övmek gibi olmasın ama galiba biz ekim işini de biliyoruz ya. Bir tık, bir tık biliyoruz. Bir tık. Bir tıkın üstü yok. Bir tık biliyoruz. Şöyle de şuradan şöyle dönelim. Tamam. Güzel. Buraya da aldık. Kaldır kardeşim. Gel geri. Gel ileri. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Bas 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 bas. İki tur daha gideceğiz ve bitecek inşallah. Gel kardeşim. Kaldır kardeşim. Gel yere. Ee, bu arada bu kağıt mıdır nedir? Artık çıkartılıyor ya askerliğin e, gitmeden bir on gün öncesine kadar. Heh, onu ben dün çıkarttım arkadaşlar. Tabii siz videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama e, <laughs> iki gün izin vermişler. Allah razı olsun. Sonra gideceğiz. Yani on gün kalmış şurada. on gün bile yok yani. dokuz gün falan kalmış. Ben video çekiyorum. Ya bir emeğimin karşılığını şey yapıp bir beğeni atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şöyle devam edelim. Şurayı da ekeceğim. Şöyle kaptır kardeşim. Kaptır kaptır. Burayı böyle ekelim de. Abi ben göremiyorum şu anda ekeceğim yeri. Aha bak şurasıymış. Tamam tamam şurası. Şöyle şuraya ekersek tamam. Burasını tek seferde ektik mi ektik. Çok güzel çok güzel. Allah! Olur öyle şeyler arkadaşlar. Siz çiftlikte sanki yapmıyorsunuz ya. Siz de yapıyorsunuz sanki bilmiyoruz. Şöyle şuraları tekrar bir ekim gibi yapsak. Neyse ya. Az bir şey kalmış. Şuraya da yapalım. Ee, şöyle gel bakayım. Ek kardeşim. Son iki tur falan yani. Çok güzel çok güzel çok güzeliz. Çok güzeliz. Kaldır kardeşim. Gel geri. Gel geri. Gel geri derken diğer tarafı yönünü gel. Allah Allah. Sinirlerimi bozmaya başladı bu oyuna. Şöyle gel bakayım. Bas kardeşim. Bas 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 bas. Hah böyle görürüz arkadaşlar. Işık yakıyoruz. Saat bir. Ben ışık yakıyorum ya görmek için. Önümü görmek için ya. Oyun bu kadar katı olma be kardeşim be. Kardeşim tamam Kasım ayındayız. Hani kış biraz soluk geçer biliyoruz. Karanlık geçer. Ama da yani bu kadar da olmasın. Saat öğlen birde ben ışık yakmayayım ya. Lütfen ya. Neyse arkadaşlar. Evet, farming'e bir kez daha sövüp saydıktan sonra videomuzu bitiriyoruz. Bitiriyoruz. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.